Ağrı eşiğin dört dörtlük.
Benim kadar uslu bir hasta yok.
Yok.
Bakın şu iğneler yapıldı. İşte hiç şımarıklık yapıyor muyum Elif Hoca?
ALLOBLAST tedavisi yaptık. Asla, asla ve asla.
Ne yaptın? Şimdi biz ilk ilk e, sünnet derisi enjekte ettik. Bu sefer ikincisi bu.
Evet.
E,
Şöyle ki lokasyonlarımız farklıydı. Lokasyonlarımızda bu sefer ne yaptık? Senin burada hatırlıyorsun üç dört yaşından beri olan bir izin vardı.
evet.
Biz ona çalıştık. Çünkü bir baktık geçen sefer yaparken hem güzel bir anti-aging etkisi sağladı. Beraberinde de böyle şurada bir miktar olan bir yanık izi, yara izi vardı Seda'da.
Evet. Evet. Yanık izi.
Onu, evet evet. Onu baktık ki hafifletti. O yüzden bugün oraya <laughs> çalıştık.
Yaktılar beni. Yaktılar, yıktılar.
Bir de ne yaptık? Dudak üstümüzde. Sen çok rahatsız oluyordun.
Ya şaşıramdan rahatsız oluyorum.
Evet, oraya komple yaptık. Bir de şurada hafif bir lip lift izin vardı. Onun için de çalıştık.
Bir de dudak kenarlarım.
Evet, dudak kenarlarına da aynı şekilde.
Şimdi ikinciyi yaptık. Bir ay sonra üçüncü mü hocam?
Ya şöyle, aslında bu yılda bir kere yapılıyor. Biz Seda'da şunu yapıyoruz. Her seans farklı bölgelere çalıştık.
Hı.
Geçen sefer biraz daha üst yüz çalışmıştık. Bu sefer biraz daha dudak kenarına çalıştık. Bir miktar yara izlerine çalıştık. Amaç burada zaten tamamen anti-aging etkisinden ALLOBLAST tedavisinin faydalanmaktır. Beraberinde de bir baktık ki yara izlerinde de iyileşme söz konusu. Bundan sonra dedik o zaman daha farklı bölgelere tekrardan devam edelim.
Çok şükür.